Merhaba sevgili dostlar, sevgili Radyo 15 dinleyenleri, Hikemül Atayiye'nin hikmetlerini okuyup şerh etme gayreti içinde olduğumuz Yitik Hazinemize hoş geldiniz. En son programda 11. hikmetin son bölümündeki hadis-i şerifi okuyup üstünde biraz daha konuşacağız diyerek veda etmiştik size. O hadis-i şerifi dinlemeyenler için bir kez daha hatırlatalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel Hazretlerinin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte riyanın azı bile şirktir diye başlayarak Evliyaullah'tan bir veliye karşı düşmanlık gösteren şüphesiz Allah'a karşı savaş açmış olur diyor. Kaybolduklarında aranılmayan, göz önünde oldukları vakit davet edilmeyen, kimsenin tanımadığı gizli takva sahiplerini Cenab-ı Mevla muhakkak sever. O zaman ashab-ı kiram buyuruyorlar ki onlardan birini bize tanıtır mısınız? Hazreti Veysel'i tarif ediyor Cenab-ı Hak. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Veysel Karani Hazretlerini tarif ediyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh ve Hazreti Ali kerramallahu vechhe dönüp onu bulup kendisine kim olduğunu sorun ve onu bulduğunuzda sizin için istiğfar etmesini isteyin ki Allah sizi bağışlasın, size mağfiret etsin diyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer ve Hazreti Ali kendisini bulduklarında ismini soruyorlar. Abdullah diyor. Annesinin verdiği ismi soruyorlar. Söylemek istemiyor. Efendimizin onun hakkında verdiği bilgileri söylüyorlar. O zaman diyor ki, şimdi bir rivayette böyle biraz daha tafsilatlı anlatıldığını hatırlıyorum. Yok diyor, ben bir garip deve çobanıyım. Mümkün mü ki diyor Allah Resulü benden için böyle söylemiş olsun. Herhalde o başka birisidir diyor. Kendinde varlık görmüyor. Siz iki cihan güneşi sallallahu aleyhi ve sellemin bana Rahman'ın kokusu Yemen tarafından geliyor denmesine, demesine sebep olan kişi olacaksınız. Siz Hazreti Ali ve Hazreti Ömer'in kendisini Resulullah Efendimizin işareti üzerine ziyaret etmeye geldiği zat olacaksınız. Siz ki sonrasından Sa'd bin Rebi dahil bir dolu sahabe efendimiz Resulullah Efendimizin onun hakkındaki ifadelerinden dolayı ziyaretine gelmişler, görmek istemiş. Siz böyle bir zat olacaksınız. Siz yine o az önceki hadis-i şerifin devamında kıyamet koptuğunda cennete girin denir. Veysel Karani'ye sen dur şefaat et denir dediği, övdüğü böylesi bir zat olacaksınız. Hazreti Ali ve Hazreti Ömer gelecek. Resulullah Efendimiz bizi sana gönderdi. Böyle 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 tarif etti diyecekler. Ve siz diyeceksiniz ki ben kim? Onun tarif ettiği kişi olmak kim? Herhalde o başka birisidir.
Yokluğa bakın, mahfiyete bakın, kendi nefsine pay biçmemeye bakın. İki vakit namaz kılınca uçmaya kalkıyoruz yani biz. Rebi bin Heysem radıyallahu anh, Veysel Karani Hazretlerini Efendimiz böyle övdüğü için bir ziyarete gitmek istemiş. Ziyaretine geldiği vakit durumu şöyle anlatıyor. Vardığımda diyor Veysel namaz kılıyordu. Sabah namazını kılıyordu. Rahatsız etmeyeyim diye bir köşede bekledim diyor. Sabah namazını kıldı, bitirdi. Tesbihatla meşgul olmaya başladı. Daha seccadesinden kalkmamıştı ki öğlen ezanı okundu. Kalktı, öğlen namazını kıldı, tesbihatla, evrad-ı ezkarla meşgul olmaya başladı. İkindi okundu. Namazını kıldı, tesbihat akşam okundu. Namazını kıldı, tesbihat yatsı okundu. Bütün bir gece ibadetle meşgul oldu. 3 gün bu hal böylece devam etti diyor Rebi bin Heysem radıyallahu anh. 3 gün boyunca ne o seccadeden kalktı, ne bir lokma bir şey yedi, ne bir damla uyku uyudu. 3 günü böyle geçti. Ben de diyor geride rahatsız etmemek için bekliyorum. 3 gün sonra elini açtı, gözyaşları içerisinde şöyle dedi. Ya Rabbi, çok uyuyan gözden, çok yiyen mideden sana sığınırım. Ben bu duayı duyunca, diyor o sahabe efendimiz, sana nasihat olarak bu yeter dedim. Yeter, daha ötesine gerek yok. Ve hiçbir şey söylemeden kalktım gittim. İşte böyle bir Veysel Karani Hazretleri. En son kendisini ziyarete gelenler Hazreti Ömer radıyallahu anh ve Hazreti Ali kerremallahu vec, Efendimiz senin sol omzunun altında bir parlaklık olduğunu bize haber verdi. Aç da görelim dedikleri vakit mecbur kalıyor. Açıp onu göstermekten başka bir çare bulamıyor. Binaenaleyh Hazreti Ömer ve Hazreti Ali radıyallahu anh nebevi emre uyarak ondan dua talep ediyorlar. İşte bir kez daha şöyle başa dönüp hülasa edecek olursak, Hikem-i Ataiye'nin 11. hikmetini, kendi varlığını bilinmezlik toprağına göm. Yani namsız nişansız ol. Zira toprağa gömülmeyen tohum büyüse de faydalı olmaz. Şemseddin Sivasi Hazretlerinin Hakka makbul olmak ister, halka menfur olmadan deyişini hatırlayın. Halkın sizi beğenmesi, Hakk'ın sizi beğenmesinin daha önündeyse bu iş olmaz diyor işi bilenler. Hatta Hakk'ın sizi beğenmesi önde olmasına rağmen halkın da sizi tanıyıp bilmesi gibi bir derdiniz varsa bu iş gene olmaz diyorlar. Hatta Hak Teala sizi sevip bildikten sonra ve siz Hak Teala'yı bilip sevdikten sonra halk da bunun farkına varsaydı diye gönlünüze bir an bir düşünce bile gelse bu iş olmaz diyor yine işi bilenler. Niye? Toprağa gömülmeyen tohum dışarıda büyüse de faydalı olmaz. Ondan ağaç olmaz. Ondan meyve çıkmaz. Ondan nimet çıkmaz. Mazhar-ı feyz olamaz düşmeyecek hake nebat, mütevazı olanı rahmet-i Rahman büyütür. Bir bitki, bir tohum toprağa düşmeden feyze mazhar olmaz. Bir netice doğmaz ondan. Mütevazı olan, tıpkı o tohum gibi toprağa düşen, toprak olabilen, gönlünü toprak eyleyebilen, başını ayaklar altına serebilen. İşte o zaman rahmet-i Rahman'ın büyüttüğü olur. Yani ezeli bir ölçü bir kez daha bu hikmetin son kısmında karşımıza çıkıyor. Allah için küçüleni Allah büyütür. Allah için gizleneni Allah aşikar eder. Kendisi için büyüyeni Allah küçültür. Kendini aşikar etme derdinde olanı Allah gizler. Evet sevgili dostlar, 11. hikmeti de bu suretle bitirdik. Bir sonraki programda 12. hikmette uzlete çekilip tefekküre dalmak hakkındadır. Hasbihal etmek üzere Cenab-ı Hak Veysel Karani Hazretleri ve onun gibi olan zat-ı şeriflerin izinden ayırmasın. Başımızı onların tozunun, ayak tozunun altında şerefle durur eylesin duasıyla bitirelim. Allah'a ısmarladık.